Arkadaşlar merhaba, ben Çağatay Usta. Bugünkü aracımız Audi A dört. Arkadaşlar şimdi sıcaklık vereceğim. Vernimiz bu şekilde. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hatta beklemeden atalım. Anca kurur. Bu arada yeni gelen arkadaşlar varsa abone olmayı unutmasın. Arkadaşlar şimdi ikinci kata atacağım.
Arkadaşlar mecbur hızlı boyamam lazım. Daha zımparalayıp boyayacağım araba kaç tane var? Yaklaşık yedi sekiz tane var. Yeni arkadaşımız tam adaptasyon olmadığı için bize, onun yüzünden fırına geç giriyorum, yetiştiremiyorum. Hani zaman bırakmıyor bana. Şimdi dumanlı atacağım. Alt kata temel attık. Üst, ikinci katına kendi boyasını attık. En üst katına da dumanlı atacağım. Metaller düzgün yayılsın.
Arkadaşlar pek fazla konuşamadım çünkü üf, bayağı bir yoğunum. Daha boyamam gereken çok araç var. Hem kurutup hem boyuyoruz. Hızlı olsun diye. Yeni gelen arkadaşlarımız varsa abone olmayı unutmasınlar. E, aracımızda işte Audi A dörde ilk katını öyle bir arkada karıştırdım. Böyle fazlalık boyalar vardı. Onlardan karıştırıp attım ki temeline fazla boya harcamamak için. Toplamda da işte üç yüz gram boya yaptım. Hatta iki yüz seksen gram ön kapı, arka kapı, iç dış, arka çamurluğa. Bence iyi. Ee, onun dışında e, alt katına temel attım. Sonra bir kat kalın attım ki kendi boyası ön plana çıksın diye. Onun üstüne de e, bir kat dumanlı attım. Tamamen alt boyadan kurtulmuş olduk. Üst metaller iyi yayılmış oldu. Şimdi verniğimizi hazırlayacağız. Verniğimiz ikiye bir arkadaşlar. Max Meyer kullanıyorum ben. sıfır üç yirmi beş. İç dış o o. üç yüz mü? üç yüz, üç yüz yapalım. üç yüz, üç yüz bundan koyduk. Sertleştiricisi de normal sertleştirici arkadaşlar. Bundan da yüz elli gram koyacağız. Totalde dört yüz elli gram yapacağız. İlk katını bir değişiklik yapıp az atacağım. İkinci katta abanacağım. Çünkü Audi'ler biraz portakallı arkadaşlar. Portakal dediğim öyle normal pazardan aldığımız portakal gibi değil. Dışı ellediğiniz zaman cam gibi böyle, iç kısımdan portakallı. Tamamdır arkadaşlar verniğimiz. Şimdi fırının derecesini otuz beş dereceye almıştım. Boya hızlı kurusun diye. Onu şimdi yirmi bire alacağım. Arkadaşlar şimdi iki kat atacağım. Maskemizi takalım.
İlk katımız bu şekilde arkadaşlar. Biraz çeksin, ikinci katı biraz daha dolgun atacağız ki aracımızın Audi olduğu ortaya çıksın. Bekleyelim on dakika. Arkadaşlar verniğimiz kurumuştur. Şimdi ikinci katı atacağım.
Bunu hemen söküyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sıcaklık vereceğim. Verniğimiz bu şekilde. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.